Merhabalar. Bugün çok beğendiğim bir trigonometri sorusunu çözmek istiyorum. Soruda bir ifade verilmiş. Bu toplamın kaça eşit olduğunu sormuş bize. Biz burada aşağıda gördüğümüz sin ve sin c ortak olduğundan buraların üçlemeyi tamamlarsak ve yukarıda gördüğümüz sin ile kosayı çarptığımızda burayı yarım açı şeklinde yazmış olmak için 2 ile de çarparız. Yani burada hepsinde şu şekilde 2 sin a kosa ve benzeri şekilde ifadelerin yarım açı olduğunu ve bunların sinüs 2a şeklinde olacağını görebiliriz. Geriye şu şekilde bir ifade kalır. Burada şimdi önce şunu anlatırsam sinüs x artı y eşittir. Bu eşitlikleri biliyoruz. Bu eşitlikleri buraya benzetmeye çalışırsak iki tane farklı ifadenin toplamı olduğundan sinüs x artı y bunların toplamı bize bu ifadeyi verecektir. Burada burayı benzetmek adına buraya 2a, buraya 2b diye düşünseydik eğer x artı y eşittir 2a, x eksi y eşittir 2b'den 2x eşittir 2 tane a artı b ve x eşittir a artı b gelecek. X eşittir a artı b ise birinin yerine yazdığımızda y eşittir a eksi b gelir. Biz buraya gördüğümüz x yerine a artı b, y yerine de a eksi b yazarsak bizim sinüs 2a artı sinüs 2b ifademiz bunlar. Yani bu aslında iki tane sinüs a artı b kosinüs a eksi b gelir. A artı b artı c'nin 180 olduğunu biliyoruz. Buradan bir ifadeyi bulmak için a artı b'nin 180 eksi c geldiğini ve buradan da sinüs a artı b dediğimiz ifadenin sinüs c'ye eşit geldiğini görebiliriz. Burada yerine yazarsak eğer şu şekilde. Burada da ifadeyi buraya benzetmek adına buraya 2 sin c cos c yazarsak burası da 2 sin c kosinüs a eksi b olduğundan burası 2 sin c parantezinde kosinüs a eksi b artı kosinüs c gelir. Burayı temizlersem eğer Bizim bu verdiğimiz pay buna eşit gelecek. A artı B artı C'nin 180 olduğunu, tabii bunlar üçgen olduğu için biliyoruz. Buradan A artı B eşittir 180 eksi C ve kosinüs 180 eksi C eşittir kosinüs A artı B geldiğini görürüz. Buradan kosinüs 180 eksi C eksi kosinüs C geldiğinden, bu ifade kosinüs A artı B eşit olduğundan kosinüs C gördüğümüz yere eksi kosinüs A artı B yazabiliriz. Biz burada tekrardan bu ifadeyi benzetmeye çalışırsak kosinüs adına bu ifadelerin eşitliğini biliyoruz. Burada eğer burada artılı olanın başında eksi olduğunu ve eksi olanın başında artı olduğunu hesaba katarsak ve benzetmek için bu şekilde birinci ifadeleri eksi çarparsak kosinüs x eksi y eksi kosinüs x artı y eşittir. Şunlar birbirini götürür. Burayı topluyoruz. 2 tane sinüs x sinüs y gelir. Burada x yerine a, y yerine b yazdığımızda yukarıdaki ifadeyle aynı geleceğini görebiliriz. Yani bu ifade 2 sinüs a sinüs b'ye eşit gelir. Bu ifadenin tamamı yerine bunu yazabiliriz. Buradan da sin a, sin b, sin c'ler aynı olur. Bunları birbirine götürür. Geriye de 4 bölü 2'den 2 kalacaktır. Umarım bu soru size bir şeyler katmıştır. Çözümüm böyleydi.